Merhaba, bugün İstiklal Caddesi'nde Aşk-ı Memnu'yu sorduk.
Bakalım kitabı biliyorlar mı yoksa sadece dizi hakkında mı bir fikirleri var göreceğiz.
Biliyorsun.
Ben sadece filmini izledim ama kitabını bilmiyorum.
Yazarı hakkında.
Yazarı sanırım Halit Ziya Uşaklıgil olması lazım.
Evet. Aklına ne kaldı Aşk-ı Memnu peki filminden?
Sadece Bihter ve Behlül'ü biliyorum. <laughs> Onların aşkını biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Merhaba, Aşk-ı Memnu hakkında ne biliyorsunuz acaba?
Uygun olmayan bir aşk dedim. Ne diyeyim başka?
Dizisini mi izlediniz peki? Diziyi mi izlediniz?
Diziyi izledim. Diziyi zevkle izledim.
Kitap hakkında bir bilginiz var mı?
Yok, kitap hakkında bilgim yok. Yok.
İyi günler. Biz şimdi onu İran'da televizyonda seyrettik. O filmi çok güzel düşündüm.
Çok kötü şeyler düşünüyorum. <laughs> Yani kitabı hakkında demeyeyim de dizisi hakkında yani bence yayınlanmamalı. Ne? <laughs> Ben niye şu arkadaş soruyorum?
Peki hatırladığın bir sahne mesela en çok aklına ne kaldı?
En son birisini silahla vuruyorlardı. Birisini silahla vuruyorlardı, sadece onu hatırlıyorum.
Peki en son okuduğun kitap?
Şu an en son okuduğum kitap, şu anda Kimyayı Saadet okuyorum.
Evet var, izledim yani. Pek çok izlemesem de yani kitabını da pek okumadım ama en azından yazarını biliyorum.
Tamam, kim yazar peki?
Halit Ziya Uşaklıgil.
Peki kitap okuyor musunuz?
Evet, kitap okuyorum.
En son okuduğunuz kitap ne peki?
ETS kişisel gelişim hakkında bir kitap.
Bildiğim bir replik var, sahne var. Bihter'in yaptığı beni beni Bihter'ini, başka da bildiğim bir şey yok.
Beni beni Bihter'ini, beni beni Bihter'ini, Bihter'ini.
Kitabını okumadım, dizisini de izlemedim.
Hoşlanmıyorsunuz.
İlgimi çekmediği için izlemedim.
Peki kitap okuyor musunuz?
Evet, okuyorum.
En son hangi kitabı okudunuz?
Hüseyin Nihal Atsız Bozkurtlar.
Aşk-ı Memnu deyince ilk aklınıza ne geliyor?
Bihter.
<laughs> Peki yazar hakkında bir şeyler biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum. Sadece dizi izledim.
Peki en son okuduğunuz kitap okudunuz musunuz?
Mart Menekşelerini okumuştum, Sarah Gion'un.
Halit Ziya Uşaklıgil yazmış.
Okudun mu?
Okudum ama kitaptakiyle filmdekini hiç bağdaştıramadım.
Ne farklılıkları var mesela?
Çok abartmışlar. Orada o kadar cinsellikle ilgili bir şey yazmadığı halde bayağı bir abartı var bence. Yani beğenmedim. Diziyi beğenmedim. Kitap daha iyi.
Kitaptan ne çıkardın?
Kitaptan ne çıkardım? <laughs> Kimseye güvenmeyeceksin.
Kitap okuyorsun anlaşılan.
Okuyorum.
En son ne okudun?
Ahmet Ümit Beyoğlu'nun en güzel abisi.
Aşk-ı Memnu'yu biliyor musunuz? Kitabını okudunuz mu?
Okudum sayılır.
Sayılır. Peki kitap okur musunuz?
Arada sırada.
Magazin, devamlı gazete takip ederim.
Hı hı.
Hem dizisini izledim hem film kitabını okudum.
Bağdaştırabildiniz mi peki? Kitapla diziyi.
Biraz, çok değil.
Yengesine yazıyordu, onu biliyorum. Bir de hani yenge kavramını biraz değiştirdi.
Ha.
Başka bir şey, çok bilindik bir eser.
Kim?
Behlül.
Kim tarafından yazılmış peki eser?
Halit Ziya Uşaklıgil.
I'm sorry.
Biliyorum. <laughs> Halit Ziya Uşaklıgil'in.
Okumadım. Okuyamadım.
Okumadım.
Dizi izledin mi?
Evet.
Herhangi bir sahnesini hatırlayabiliyor musun aklında kalan?
<laughs> Hatırlamak istemiyorum.
Yani Beni Beni Bihter'i vardı.
Ya.
Evet.
Yani Behlül kaçar falan diye.
Yo, onu hatırlamıyorum da hani çok ben izliyordum yani böyle her sabah şey çıkıyordu televizyonda veriyorlardı. Özetini özetini de seyrediyorduk.
Mecliste vardı.
Böyle. <laughs>
Nerede vardı?
Mecliste bir ara şey vardı. Oturum vardı. Kimse oturuma katılmamıştı. Herkes onun finalini izlemişti. <laughs>
Of of. Yeni Türk Edebiyatı Aşk-ı Memnu romanı. Bakalım neymiş bu Aşk-ı Memnu? Firdevs Hanım'la kızları İstanbul'un tanınmış ailelerindendir. Ve Göksu eğlenti yerinin sürekli ziyaretçileri arasında bulunmaktadırlar. Bir sandal gezintisinde Adnan Bey'in sandalı onlarınkine dokunurcasına yakın geçer. Adnan Bey iki çocuklu bir dul adamdır. Ama Firdevs Hanım'ın küçük kızı Bihter'le evlenmek istemektedir. Peyker ise zaten evlidir. Firdevs Hanım aralarındaki yaş farkını hesaba katmaksızın kızını Adnan Bey'e verir. Nitekim bu yaş farkına rağmen evlilikleri gayet düzgün, hayatları derli topludur. Adnan Bey'in kızı Nihal son derece duygulu bir kızdır. Üvey annesine yaklaşmak isterse de anlaşamayacaklarını görür. Kendi alemine çekilir. İnce, zeki, anlayışlı bir çocuktur. Hayatın güçlüklerini şimdiden sezmiştir. Nihal'le kardeş çocuğu olan bir de Behlül vardır. Behlül'ü Nihal'le evlendirmek isterler. Nihal buna içten içe sevinir. Onun sık sık ziyaretlerini elbette anlamıştır. Gerçekte ise Behlül'ün ziyaretleri Nihal için değildir. O, çapkın yaratılışlı, bir dalda duramayan bir insandır. Firdevs Hanım'ın büyük kızı Peyker'e karşı içinde bir yakınlık duymaktadır. Kadını tuzağına düşürmekte gecikmez. Bir kısım kadınların bu cürete karşı asla dayanamayacaklarını denemeleriyle bilmektedir.
Bir gün Bihter, Behlül'e şekerleme ısmarlar. Almak için de genç adamın odasına gider. Oda loştur. Vakit akşamdır. Biraz konuşurlar. Kadın odasından çıkacağı sırada Behlül birdenbire yengesini içeri çağırır. Kendisine duygularını anlatır. O asıl Bihter'i sevmektedir. Ama Bihter, Behlül'ü Göksu'da Peyker'in ensesine eğilmiş, onu öperken görmüştür. Bu sahneyi hatırladıkça genç adamın sevgisini reddeder, ona inanamaz. Buna karşılık öteki şeytanca bir buluşla hayatının yalnızlığını körpe kadına anlatır. Onu baştan çıkarmak için elinden geleni yapar. Zayıf anlarından faydalanır ve sonunda bu işi başarır. Bihter'le Behlül'ün sevişmeleri türlü tehlike içinde sürüp gider. Ta ki delikanlının Nihal'le evlenmesi yeniden ortaya atılıncaya kadar. Nihal'i seven biri daha vardır. Beşir. Beşir evde büyütülmüş bir zenci çocuğudur. O da bütün duygularıyla bu sarışın, ince kıza hayrandır. Ona karşı sevgisi yüzünden verem olmuştur. Kışta kıyamette, soğuk, sıcak demeden Nihal'in peşini bırakmaz. Bir köpek bağlılığıyla bakar, hizmetine koşar. Gizli sevgisi bir yandan, Nihal'in Behlül'le evleneceğini duyduğu andan itibaren dayanılmaz duruma gelen kıskançlık sonunda Beşir'i yere serer. Bir gün Nihal kötü bir rastlantı sonucu üvey annesinin gizli aşk macerasını öğrenir. Bihter'in nefti çarşafını giymiş, prova yapmaya kalkmıştır. Bunu fark edemeyen Behlül, Nihal'i Bihter sanarak bir söz söylemiştir. Nihal bu iz üzerinden yürür ve işin iç yüzünü öğrenir. Bir akşam merdiven başında Bihter'le Behlül'ün bir konuşmasını gizlice dinlerken işittiklerine ince ruhu, sağlıksız vücudu dayanamaz, düşer, bayılır. Böylece öğrendiklerini de açığa vurmuş olur. Bihter, Nihal'le Behlül'ün evlendirilmesine engel olmak istemektedir. Çünkü o da Behlül'ü şiddetle kıskanmaya başlamıştır. Tecrübesiz vücudunun bütün gücüyle sevdiği adamı elinden kaçırmak istemez. Bu çarpışık durum kendiliğinden çözülür. Nihal uğradığı sarsıntının etkisinden kurtulamadığı için o bayıldığı akşam yatağa düşmüştür. Onu kendinden geçmiş bir halde yatakta gören Beşir dayanamaz. Uzun zamandan beri sezdiklerini, gördüklerini, duyduklarını Nihal'in yatağı başında Adnan Bey'e birer birer sayar, döker. Karısının kendisini aldattığını öğrenen zavallı adam deliye döner. Doğru Bihter'i aramaya koyulur. Bihter artık kendisi için çıkar yol kalmadığını, ne yaparsa yapsın hayatını, mutluluğunu kurtaramayacağına karar vermiştir.
Bir kere kocasına dönmesi mümkün değildir. Onuruyla oynadığı bir insanın artık yüzüne bakamaz. Öte yandan Behlül ise kendisinden hevesini alınca er ya da geç onu affedecek olan Nihal'e dönecektir. Bu durumda kendisi nasıl yaşayabilir? Kocasının karşısına çıkmamak için odasına kapanır. Elinde mini mini bir tabancayla o genç yaşında ölümü düşünür. Buna nasıl katlanacaktır? Lakin Adnan Bey gelmiş, kapıya dayanmıştır. Bihter için iki yol vardır. Ya onursuz bir hayata razı olmak ya da olmamak. Razı olmayacaktır. Adeta başka biri bileğini büker, elindeki zarif, oyuncağa benzeyen tabancasının simsiyah küçücük ağzı ona döner, Bihter intihar eder. Bihter'in intiharından bir süre sonra Nihal iyileşir. Behlül insan içine çıkmaya yüzü kalmadığı için kaçıp gitmiştir. Bu acı hayat tecrübesinden sonra baba kız artık birbirleri için evet, yalnız birbirleri için yaşamaya karar verirler. Vay be! Ya acaba bunu bizim çocuklarla, ne bileyim bizim ekiple çeksek nasıl olur? Parodi halinde.
Bu Adnan Bey de artık alışkanlık oldu. Mutlaka her fırsatta karşılaşıyoruz.
Evet, bugün çocuklar da yanında değil.
Ne tuhaf bir bakışı var değil mi? İmalı bir bakış. Ne zaman gözlerimiz denk gelse onu buraya bakarken görüyorum.
Evet, gözlerini Bihter'den ayırmıyor.
Hoş geldiniz.
Nihat'ta bir şey var, gülüşünden belli.
Nihat, neden gülüyorsun?
İçeri girin, anlatacağım büyük bir haber.
Anlatsana Nihat.
Bihter gelin oluyor.
Şaka yapıyorsun enişte.
Evet, Adnan Bey geldi yarım saat önce. Bihter'le evlenmek istediğini söyledi.
Ben de çok ciddi bir şey söyleyeceksiniz sanmıştım. Utanmıyor mu ellisini geçmiş çocukları yaşında biriyle olmaya? Olacak iş değil.
Bu annemin hiç hoşuna gitmedi. Doğru mu söylüyorsun?
Adnan Bey'in bana gelmekten başka çaresi kalmamış. Belli ki annemden çekinmiş.
Peki ya çocuklar? Bihter bu yaşta üvey annelik mi yapacak?
Onlardan da bahsetti. Oğlu bu sene yatılı okula gidecekmiş. Kızı da birkaç sene evlenir zaten.
Düşünsene Bihter, o koskoca yalı sana kalacak.
Tabii canım, önce yatlar sonra katlar.
Seninle bir şey konuşmak istiyorum anne.
Dinliyorum.
Adnan Bey'le evlenmemi neden istemiyorsun?
Çünkü henüz 22 yaşındasın Bihter. Üvey anne olmak için fazla genç değil misin sence de?
Değilim. 22 yaş evlenmek için geç mi sence? Yoksa başka şeyler mi düşünüyorsun? Aklında ne var? Söyle.
Neyi ima etmek istiyorsun sen?
Adnan Bey'de gözün olduğu için olmasın?
Aptallık etme. Sen Firdevs Yöreoğlu'nun kızısın. Sadece düşünmeden hareket etmeni istemiyorum.
Öf, hep aynı şeyler. Bana karışmandan o kadar sıkıldım ki bıktım artık bana karışmandan. Yeter!
Derhal çık dışarı saygısız!
Hoş geldiniz Adnan Bey.
Hoş bulduk. Babacığım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba.
Annen.
Merhaba Bülent.
Merhaba anne.
Matmazel.
Merhaba. Merhaba.
Kızım Nihal.
Nihal, merhaba.
Nihal, adadayken enstrüman derslerini aksattık. İstersen devam edelim.
Tabii Matmazel.
İzninizle.
Tabii buyurun.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşta aşkı karıştırmışsın.
Oo, çok neşelisin. Cemile, Adnan Bey'in evliliğin sevinci mi bu?
Aa yok artık, Adnan Bey mi evleniyormuş?
Tabii ki Firdevs Hanım'ın kızı küçük kızı Bihter'le evleniyor.
Vah vah halimize. Firdevs Hanım eğlencesine aslında pek düşkündür. Kocası öldükten sonra barbar gezmiştir. Adamın kemikleri
Beni çağırmışsınız Adnan Bey.
Hoş geldin Matmazel. Oturun. Matmazel, Bihter'le evlenme kararı aldığımı biliyorsun.
Evet.
Nihal'in beni anlayışla karşılayacağını düşünüyorum.
Nihal bunu kaldıramaz Adnan Bey. Annesinin ölümünden sonra bunu anlaması zor olacak.
Biliyorum Matmazel ama bu durumu sizin anlatmanızı istiyorum. Nihal'le olan samimiyetinizden dolayı sizin anlatmanızı daha doğru buluyorum.
Anlıyorum. Peki madem.
Uyumamışsınız Matmazel.
Evet Nihal, baban seninle bir şey konuşmamı istedi.
Korkutuyorsunuz beni.
Nihal, bunu anlayışlı karşılayabilecek yaştasın. Baban artık evlenmek istiyor.
Nasıl? Annemin ölümü üzerine nasıl böyle bir şey yapar Matmazel?
Anlıyorum Nihal ama üzülme, anlayış göstermelisin.
Bu kadın benden daha mı güzel Matmazel?
Evet Nihal, Instagram'da bir fotoğrafları var, görmelisin. Bak, gördün mü?
Gördüm, beyinleri de fazla.
Evet, Scorp'ta videoları var Nihal.
Çok güzel.
Ama üzülme. Belki buraya gelince seninle de fotoğraf atar. Hem takipçilerin artar.
Haklısın Matmazel. Belki de öyle olur.
Hadi artık uyu Nihal. Sabah erken kalkacağız.
İyi geceler Matmazel.
İyi geceler.
Niye evde kimse yok? Allah Allah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mutlu yıllar.
Çok teşekkürler babacığım.
Rişt oldum. Artık ne yapıyorsan yap yani.
Amcacığım, o zaman ben bugün Nihal'i kaçırıyorum.
Kaçır, ne yaparsan yap artık. Bilmiyorum.
Çok teşekkürler.
Elle. Hadi Meltem.
Ay Behlül o! Ay Behlül! Matmazel, ben de bu kadar güzel çalabilir miyim acaba?
Tabii çalabilirsin Nihal. Unutmaman gereken bunu bir Fransız edasıyla yapman.
Başlayalım o zaman.
Tabii.
Çok güzel Matmazel. Hadi gel Nihal. Hoba!
Peyker.
Behlül. Merhaba.
Çiçekler senin için kopardım.
Ah Behlül. Çiçekler dalında güzeldir.
Neden öyle diyorsun Peyker? Sen daha güzelsin.
Yapma Behlül.
Neden?
İşte.
Ben seni seviyorum Peyker.
İstemiyorum seni. Sevgi neydi Behlül? Sevgi emekti. Ama sen de emek ne arasın? Senin gibi. Neyse.
Behlül'üm ben. Beni bırakıp gidemezsin.
İstediğin kadar Behlül ol. Ne yapıyorsun be sen? Terbiyesiz adam.
Matmazel, bu kadın benden babamı da aldı. Artık benimle Nihal olduğum için değil, Bihter Ziyagil'in kızı olduğum için takipleşiyorlar.
Anlıyorum Nihal. Annemin ölümünden sonra bunları kaldırmak zor geliyor. Ama anlayış göstermelisin.
Baksana Matmazel, artık hep Bihter'le motora biniyorlar. Ben de gezemiyoruz bile.
Küçük hanım, babanız sizi çağırdı.
Bak gördün mü?
Girin.
Sana dergi getirdim Behlül.
Teşekkürler Bihter. Buraya bırakabilir misin?
Odan çok güzelmiş. Tıpkı kadınlar gibi.
Senin kadar güzel kadınlar yok orada Bihter.
Zevkliymişsin. Ne demeye çalışıyorsun Behlül?
Seni çok seviyorum Bihter. Dayanamıyorum.
Ellerini çek. Ben senin yengenim. Terbiyesiz.
Bizde yenge erik gibi kütür kütür.
Demek öyle Nihal. Düğünden hiç hoşlanmadın ha?
Evet Matmazel. Büyük bir curcunaydı. Herkes herkesin dedikodusunu yapıyordu.
Deme öyle Nihal. Bunlar senin düğününde de olacak. Yok saçı uymamış, yok ruju olmamış.
Evlenmek mi? Asla Matmazel. Mustafa Ceceli ile başlayan düğün şarkıları, Ankara'nın bağları. Ben bunları istemiyorum.
Umarım hep bu fikirde kalırsın.
Umarım.
Nihal, kızım, Matmazel'in artık bizimle yaşamasını istemiyorum. Sen büyüdün, genç kız oldun. Bizimle yaşamamalı.
Hayır baba, bunların hepsi Bihter yüzünden değil mi?
Hayır kızım, yanlış düşünüyorsun.
Yanlış düşünmüyorum baba. Bunların hepsi Bihter yüzünden.
Yanlış düşünüyorsun.
Yıllardır Matmazel benimleydi.
Bihter, sen ne yaptığını sanıyorsun? Bülent'in yatağını da odamdan kaldırmışsın.
Öyle olması gerekiyordu. Artık genç bir kız oldun. Aynı odada kalmamalısınız.
Sen ne sanıyorsun kendini? Matmazel'i de kovdurttun evden.
Bu ne saygısızlık, bu ne cüret. Çık dışarı.
Sen kimsin ya?
Çık dışarı.
Dağdan gelip baldakini kovuyorsun.
Çık dışarı Nihal.
Oo Firdevs Sultan.
Oo, sen çapkın nerelerdeydin?
Dün akşam arkadaşlarla bara gitmiştik de iki tane karı vardı, anca bitti işim.
Sana çok önemli bir haberim var Behlül.
Neymiş o?
Artık evlenmenin zamanı geldi.
<laughs> Ben mi evlenmek?
Gözlerinin önündeki cevheri görmüyor musun?
Kimmiş o Firdevs Hanım?
Nihal.
Nihal mi? <laughs> Şaka yapıyor olmalısın dostum.
Büyük aşklar nefretle başlar Behlül.
O zaman sizin dediğiniz gibi olsun. Nihal'le evleneceğiz mecbur. Değil mi Beşir?
Efendim, Adnan Bey sizleri yemeğe bekliyor.
Yemeğe mi? Tamam o zaman.
Gel gel, Beşir çok hasta.
Neyi var acaba?
Bilmiyorum ama bir derdi var. Geceleri hiç uyumuyor.
Beşir, istersen bir doktor çağırabiliriz.
İyiyim ben.
Peki o zaman bir çorba yapalım Nesrin.
Tamam, ben sana yardım edeyim.
Tamam.
Gel.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Bu evlilik şakası çok uzadı. Hemen bitireceksin bu işi. Hemen bitireceksin.
Ne şakası?
O senin kuzenin ya.
Bihter, biz Nihal'le evleneceğiz. Sen de buna alış artık.
Ne evlenmesi ya? Ne evlenmesi? Bizim aramızdaki bu ilişki varken sen nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun? Alçak!
Seninle oluyor da Nihal'le olmayacak mı?
Kes lan!
Aşağılık! Seninle bir şey konuşmak istiyorum anne.
Dinliyorum.
Behlül'ün aklına bu evlilik fikrini sen mi soktun?
Evet. Çünkü onlar için en uygunu buydu. Behlül Nihal'den daha güzelini mi bulacak sence Bihter?
Bu evlilik asla olmayacak. Asla izin vermeyeceğim bunun olmasına. Ben Firdevs Yöreoğlu'nun kızıyım. Unuttun mu? Adnan'a gidip her şeyi teker teker anlatacağım.
<laughs> Saçmalama Bihter.
Behlül'ü bu evden göndermen iki lafına bakar. Gönder şunu.
Artık çok geç. Onlar birbirlerini seviyorlar Bihter.
Ne sevmesi ya, ne sevmesi? Ben burada ölüyorum, anlasana. İkisinin birbirini sevdiğini gördükçe deliriyorum, bitiyorum ben burada. Bunu nasıl görmüyorsun?
Artık saçmalama Bihter.
Nihal, sana bir sürprizim var.
Aa, ne sürprizi Behlül?
Gözlerini kapat. Açabilirsin.
Ah, inanamıyorum Behlül.
Nihal, benimle evlenir misin?
Evet Behlül.
Bu anı hep beklemiştim. Dünyanın en mutlu insanıyım şu an.
Adnan Bey, Nihal'i öldürüyorlar. Size her şeyi anlatacağım.
Ne oldu Beşir?
Bihter, amcam Beşir'in yanında. Ona söyledin mi?
Söylemedim.
Bihter, ne yapıyorsun? Aç o kapıyı.
Nihal'i terk edemediğin için beni terk ediyorsun. O ölmesin diye beni öldürüyorsun. Nihal senin için gelip geçici bir heves ama ben Bihter'im.
Bihter, ne olur.
Senin Bihter'in. Benim Bihter'im.
Bihter, yapma.
O kapı açıldığında ben yine öleceğim.
Hayır Bihter.
Sen benim oğlumdun. Sen benim oğlumdun.
Artık sadece ikimiziz baba. Yaşarken ve ölürken sadece ikimiz.
Hadi gidelim Nihal. Her şey bu evde kalsın.
Bile uyumuyor, bir derdi var. Beşir, iyi misin?
Bir şeyim yok benim.
Doktor çağıralım. Beşir çok hasta. Neyi varmış? Bilmiyorum ama geceleri bile uyumuyor. Neyin var Beşir, iyi misin?
Bir şeyim yok.
Doktor çağıralım.
<laughs> Gerek yok.
Yavaş vur, kıracak.
Ya oğlum!
Bu evlilik şakasına bir son ver artık. Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Sana lanet olsun ya. Nasıl evlenirsin ya diye gülüyor bu.
Bunu beklemiyordum ben.
Oyun. Oyun dedim, daha kaç kere daha diyeyim ya.
Beni çağırtmışsınız Adnan Bey.
Hoş geldin Matmazel. Otur. Bihter'le evlenme kararı aldığımı biliyorsun.
Evet.
Nihal'in benim... Keselim.
Beni çağırtmışsınız Adnan Bey.
Hoş geldin Matmazel. Oturun. Bihter'le evlenme kararı...
Beni çağırtmışsınız Adnan Bey.
Hoş geldin Matmazel. Oturun. Bihter'le evlenme kararı aldığımı biliyorsun.
Evet.
Nihal'in benimle anlayışla karşılayacağını düşünüyorum.
Ben şu an bozdum.
Sen güldün.
Ne yapıyorsun Bihter?
Ben de bilmiyorum ne yapıyorum. Nihal'i terk edemediğin için beni terk ediyorsun. Beni, Bihter'ini.
Yapma.
Nihal senin için gelip geçici bir heves ama ben Bihter'im. Şu kapı açıldığında ben de öleceğim.
Yapma.
Bu kapı açıldığında ben yine öleceğim.
Bihter yapma.
Aç kapıyı.
Bu kapı açıldığında ben yine öleceğim.
Bihter yapma.
Desene oğlum.
Firdevs Hanım.
Behlül.
Nasılsınız?
Seni çapkın, nerelerdeydin?
Ya dün akşam bara gittim de iki tane kız kaldırdım. Onlarla işim anca bitti.
Oyun.
Nihal, sana bir sürprizim var. Gözlerini kapatır mısın? Kapatıyorum. Kapatıyorsun da niye gülüyorsun arkadaş?
Anlatsana Nihat.
Bihter gelin oluyor.
Şaka yapıyorsun.
Evet, yarım saat önce buraya Adnan Bey geldi ve Bihter'le evlenmek istediğini söyledi.
Ben de çok ciddi bir şey söyleyeceksiniz sanmıştım. Utanmıyor mu ellisini geçmiş çocukları yaşında biriyle olmaya? Olacak iş değil.
Bu annemin hiç hoşuna gitmedi. Doğru mu söylüyorsun?
Adnan Bey'in bana gelmekten başka çaresi kalmamış. Belli ki annemden çekinmiş.
Matilda!
Oyun.
Adnan Bey, Nihal'i öldürüyorlar. Size her şeyi anlatacağım.
Ne oldu?
Yavaş.
Ben senin için kapandım.
Neden?
Çünkü senin bugüne kadar gördüğüm en güzel kız olduğunu düşünüyorum. Daha öncekilerden farklısın.
Diyorsun.
Evet.
Emin olamıyorum Behlül.
Kardeşimin yanında hiçbir şey konuşamadık. Bence artık konuşmamız gerek bunları.
Bence konuşmayalım.
Neden?
Çünkü ben evliyim.
Evli misin?
Evet.
<laughs> Hadi canım.
Oyun.
Oo Firdevs Sultan.
Oo, senin çapkın nerelerdeydin?
Dün akşam arkadaşlarla bara gittik de iki tane kız vardı, onlarla takıldık. Anca bitti işimiz.
Sana çok önemli bir haberim var Behlül.
Neymiş o?
Artık evlenmenin zamanı gelmedi mi sence de?
<laughs> Şaka yapıyor olmalısınız Firdevs Hanım.
Gözlerinin önündeki cevheri görmüyor musun?
Kimmiş o?
Nihal.
Nihal mi? <laughs>
Seninle bir şey konuşmak istiyorum anne.
Dinliyorum.
Adnan aklına
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse.